Tekrar merhaba. Bu dersimizde madde ve özellikleri konusunu işleyeceğiz. Hemen başlıyoruz. Madde nedir? Kütlesi, hacmi, eylemsizliği ve tanecikli yapısı olan her şey maddedir sevgili arkadaşlar. Bunlardan kritik olan zaten kütle. Kütlesi olduğu zaman bir şeyin otomatikman hacmi, eylemsizliği ve tanecikli yapısı da aslında oluyor. Ama maddenin ortak özellikleri temel olarak bu dördü kabul ediliyor. Şimdi biz bu ders boyunca maddenin bu ortak özelliklerini sırasıyla açarak dersimizi işleyeceğiz ve tamamlayacağız. Kütleden başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, kütle değişmeyen madde miktarıdır. Burada değişmeyen çok kritik. S I birimi kilogramdır. Temel birim sistemindeki karşılığını söylemiştik önceki derslerde. Ve eşit kollu terazi ile ölçülür. Şimdi arkadaşlar bir kalemin kütlesi derken mesela kalemi oluşturan tüm atomları düşünebiliriz. Bu atomun miktarı, sayısı ve atomlardaki madde miktarı kalemin yer değiştirmesiyle değişmez. Mesela kalemi dünya üzerinde farklı farklı noktalara götürsek veya dünya dışına çıkarırsak kalemdeki atom sayısı değişmeyeceği için madde miktarı da değişmeyecektir. Kütle ile ağırlığı iyi ayırt etmemiz lazım arkadaşlar. Ağırlık bir cisme uygulanan yer çekimi kuvvetidir. Ağırlık dolayısıyla bir kuvvettir aslında. Bir kuvvetin özel adıdır. Kuvvet dinamometre ile ölçüldüğü için ağırlık da dinamometre ile ölçülür. Şimdi bu ikisini şöyle bir tabloyla daha iyi ayırt edelim. Bir Cinali düşünelim. Cinali'nin dünyadaki kütlesi altmış kilogram olsun. Ali'yi dünyadan alıp Ay'a götürürsek kütlesi ne olur? Yine altmış kilogram olur. Bakın kütlede herhangi bir azalma yok. Ali'yi oluşturan vücudundaki atomlarda herhangi bir azalma yok. Uzay boşluğuna götürürsek yine altmış kilogram olur. Değişen bir şey olmaz. O yüzden değişmeyen madde miktarındaki bu değişmeyen ifadesi çok önemli. Ali'nin dünyadaki ağırlığı yaklaşık altı yüz Newton'dur arkadaşlar. Dünyadaki yer çekimi ivmesi yaklaşık on. Ağırlığı biz şöyle buluyoruz. Onu da kenara not edelim. Ağırlık eşittir kütle ile yer çekimi ivmesinin çarpımı. Yerçekimi ivmesi vektörel olduğu için ağırlık da vektörel bir büyüklük. Yani kuvvet zaten. Kuvvet de vektörel bir büyüklüktü. Yerçekimi ivmesinin dünyadaki değeri dokuz nokta sekiz, yaklaşık on alıyoruz. Dolayısıyla Ali'nin dünyadaki ağırlığı altmış ile onu çarparsak altı yüz Newton oluyor. Ali'yi Ay'a götürürsek Ay'daki yerçekimi dünyadaki yaklaşık altıda biri olduğu için ağırlığı da altıda biri olacak. Yani yüz Newton civarında olacak. Ali'yi uzay boşluğuna götürürsek uzay boşluğunda yerçekimi olmayacağı için Ali'nin uzaydaki kütlesi altmış kilogram olmasına rağmen dinamometreye koyduğumuzda herhangi bir ağırlık elde edemeyeceğiz. Yani ağırlığı sıfır Newton olacak. Şimdi kütle için birim dönüştürmeye bakalım. Arkadaşlar birim dönüştürürken şu sıralamayı çok iyi bilmemiz lazım. Sadece kütle için değil tüm büyüklükler için hemen hemen işimize yarayacak bu. Miligram, santigram, desigram, gram, dekagram, hektogram ve kilogram şeklinde yukarıya doğru gidiyor. Santigram miligramın on katı, Desigram santigramın on katı. Gram desigramın on katı şeklinde yukarıya doğru gidiyor. Dolayısıyla biz bu tabloda aşağıdan yukarıya doğru giderken birim büyüdüğü için sayı azalacak. Dolayısıyla aşağıdan yukarı giderken her bir basamak için sayıyı ona böleceğiz. Yukarıdan aşağı inerken bütünü parçalara ayırdığımız için daha çok parça elde edeceğiz ve dolayısıyla sayı artacak. Biz yukarıdan aşağı inerken tabloda her bir basamak için onla çarpmamız gerekecek birim dönüşümü için. Bir de şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. bir ton demek bin kilogram demek sevgili arkadaşlar. Eski müfredatta kental kavramı da vardı. bir kentalde yüz kilogram demek. Bunu da ek bilgi olarak söyleyeyim. Bununla alakalı birkaç örnek dönüşüm yapalım. Daha iyi otursun. yirmi miligram kaç gramdır? Şimdi bakın miligramdan grama gidiyorum. Miligram, santigram, desigram, gram. üç basamak var arkadaşlar. Yukarıya doğru giderken bölme yaptığım için üç kez ona böleceğim. yirmiyi bir kez ona bölersem bir sıfır gider. Bir daha bölersem bir virgül gelir. Bir daha bölersem virgül bir daha sola kaydırırım. Dolayısıyla yirmi miligram sıfır virgül sıfır iki gram çıktı. İkinci örneğe bakalım. yedi nokta iki kilogram kaç gramdır? Bu kez kilogramdan grama gidiyorum. bir, iki, üç basamak var aşağıya doğru. üç kez onla çarpacağım. yedi nokta ikiyi bir kez onla çarparsam virgülden kurtulurum, yetmiş iki olur. Bir daha çarparsam yedi yüz yirmi, bir daha çarparsam yedi bin iki yüz gram oldu. Üçüncü örneğimiz sıfır virgül üç ton kaç kilogramdır? E, bir ton bin kilogramsa sıfır virgül üç tonu bin ile çarptığımızda ne olacak? on ile çarparsam virgülden kurtulurum. Bir daha on ile çarparsam otuz olur. Bir daha on ile çarparsam üç yüz kilogram olur. Maddenin tanımındaki ikinci kavram olan hacime geldik şimdi. Hacim demek maddelerin boşlukta kapladığı yer demek. Maddenin boşlukta kapladığı alan demek doğru olmaz. Alan iki boyutlu, hacim ise üç boyutlu. O yüzden yerdir demek daha doğru olacak. Yine temel birim sistemindeki karşılığı metre küptür. Çünkü temel birim sisteminde uzunluğu metre olarak almıştık. Bir boyut metresi üç boyutta metreküp olacak. Şimdi de hacim birimlerini nasıl dönüştürdüğümüze bakalım. Az önceki sıralama hepsi aynı. Bakın sadece sonunda küp ifadesi geliyor. Milimetre küp, santimetre küp, desimetre küp şeklinde. Aşağıdan yukarıya giderken santimetre küp, milimetre küpün bin katı. Yani on üzeri üç katı. Küp ifadesi var. üç tane boyut olduğu için üç kere onla çarpıyoruz her bir basamak için. Desimetre küp, santimetre küpün on üzeri üç katı. Metreküp, desimetre küpün on üzeri üç katı şeklinde yukarıya doğru gidiyor. Yine yukarıya doğru gidiyorsak bölme yapıyoruz. Aşağı doğru iniyorsak her bir basamak için on üzeri üç ile çarpma işlemi yapıyoruz. Çünkü aşağıya doğru bütünü parçalara böldüğümüz için sayıca çoğalmış oluyor. Bir de arkadaşlar litre dönüşümünü bilmemiz isteniyor bizden. bir litre demek bir desimetre küp demek. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Bir de arkadaşlar şu kat sayıları bilmemiz lazım. Ben bunu genelleyeceğim birazdan. bin mililitre demek bir litre demek ama bunu genel öğrenirsek daha iyi olur. Bunu da şuraya yazayım. Şimdi ben onu da şuraya not alayım. Mili demek binde bir demek. Yani on üzeri eksi üç. İşte miliamper on üzeri eksi üç amper, mililitre on üzeri eksi üç litre, miligram on üzeri eksi üç gram. Bu bir katsayı.
Kilo demek bin demek. Neyin önüne gelirse gelsin bin demek. Kilogram bin gram, işte kilometre bin metre, kilo amper bin amper. Instagram'da üç K takipçi ne demek arkadaşlar? üç bin takipçi demek. Veya bilgisayar dosyalarında üç kilobayt ne demek? üç bin byte demek. Mega katsayısı ise milyon demek. Mega'yı büyük M ile gösteriyoruz. Yine aynı şekilde neyin önüne gelirse gelsin on üzeri altı ile çarpmış oluyoruz. Yani mega amper demek bir milyon amper demek. Yani on üzeri altı amper demek. dört M takipçi demek dört milyon takipçi demek. beş megabayt demek beş milyon byte demek. Bu üç katsayıyı bilirsek çok rahat ederiz. Bunların daha küçükleri ve daha büyükleri de var. Mikro, nano, pico gibi miliden daha küçük olanlar. İşte kilobayt, megabayt, gigabayt, terabayt diye gidiyor biliyorsunuz. Aynı şekilde dolayısıyla kilo, mega, giga, tera şeklinde on üzeri üç, on üzeri altı, on üzeri dokuz ve on üzeri on iki şeklinde büyüyerek gidiyor bu katsayılar. Ama müfredat dahilinde bizim bu üçünü bilmemiz yeterli. Mili binde bir, kilo bin, mega da milyon demek. Zaten siz sosyal medyadan K ve M'yi çok iyi biliyorsunuz. Biri bin demek, biri milyon demek. Oradan aklınıza kolaylıkla gelir. Şimdi konumuza dönecek olursak bin mililitre bir litre yapar demiştik. Zaten şu mili binde bir demekti. Binde bir ile bini çarparsak e, bir litre yapacaktır. Şimdi birkaç örnek dönüşüm yapalım. Daha iyi anlayacağız konu. Evet, ilk örneğimiz sıfır nokta üç metreküp kaç santimetre küptür? Metreküpten santimetre küpe gidiyorum. bir, iki basamak var. Yukarıdan aşağı inerken çarpma kullanıyordum. iki kez on üzeri üç ile çarpacağım. Yani sıfır nokta üçü on üzeri altı ile çarpacağım. Sıfırın birini atıp şunu beş yapabilirim sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım ne oldu? üç çarpı on üzeri beş santimetre küp oldu. İkinci örneğimiz sıfır nokta sıfır iki mililitre kaç litredir? Biz milinin binde bir olduğunu, yani on üzeri eksi üç olduğunu söylemiştik. Şimdi sıfır nokta sıfır iki de iki çarpı on üzeri eksi iki demek. Çünkü virgülden sonra iki tane basamak var. Mili de on üzeri eksi üç demekti. on üzeri eksi iki ile on üzeri eksi üç çarparsak da on üzeri eksi beş yapar. Dolayısıyla cevabımız iki çarpı on üzeri eksi beş litre. Çok fazla sıfırlarla virgüllerle uğraşmamak için bu şekilde üslü olarak ifade ediyorum. Üçüncü örneğimiz sıfır virgül sekiz metreküp kaç mililitredir? Şimdi biri metreküp, biri litre cinsinden. O zaman bir metreküpü önce desimetreküpe çevirelim. Çünkü bir desimetreküpün bir litre olduğunu biliyoruz. Ondan sonra işlemimizi yapalım. sıfır virgül sekiz metreküp demek. Metreküpten desimetreküpe giderken bir basamak var. Yani bir kez on üzeri üç ile çarpıyoruz. O da ne yapar? Bir kere çarparsam sekiz, bir daha çarptım seksen, bir kere daha çarptım sekiz yüz desimetre küp yaptı. sekiz yüz desimetre küp de sekiz yüz litre demek olduğu için, çünkü desimetre küp demek litre demekti. Sorumuz şuna döndü. sekiz yüz litre kaç mililitredir? E bir litre bin mililitre olduğuna göre sekiz yüz litre de sekiz yüz çarpı bin mililitre olacak. Yani sekiz yüz ile bini çarpmamız lazım. Yine çok fazla sıfır olduğu için bunu üslü sayıyla ifade edelim biz. sekiz çarpı bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır var. O zaman sekiz çarpı on üzeri beş mililitre oldu cevabımız.
Geldik hacmin ölçülmesine. Şekli düzgün olmayan cisimler için hacmi ölçerken dereceli silindir veya taşırma kabı kullanacağız. Nasıl yapıyoruz? Cismi atıyoruz içeriye. Önceden kırk santimetre küptü. Örneğin elli beş santimetre küp seviyesine çıkmış olsun şuraya. Ne kadar yükseltti? on beş santimetre küp yükseltti. Buradaki yükseltme on beş santimetre küp ise o zaman bu cismin hacmi de on beş santimetre küptür diyoruz. Tabii bunun için cismin tamamen sıvının içine batmış olması lazım. Ya da tam taşma seviyesine kadar dolu olan bir kabın içerisine daldırdığımızda şurada ne kadar taştıysa o zaman bu cisim de o kadardır diyeceğiz. Gene benzer şekilde on beş santimetre küp taşmış olsun. O zaman ben diyeceğim ki bu cismin hacmi on beş santimetre küptür. Şekli düzgün olmayan cisimlerin hacimlerini bu şekilde ölçüyoruz. Düzgün şekilde geometrik cisimlerin hacimlerini ise hacim formülüyle ölçüyoruz sevgili arkadaşlar. Hacim formülü taban alanı çarpı yükseklik. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Şeklin ucu sivri ise üçe bölüyoruz ya da bir bölü üç ile çarpıyoruz. Ucu sivri şekiller koni ve kare piramit gibi şekiller. Bu durumda ne yapacağız? Biz taban alanı çarpı yüksekliği çarpı bir bölü üç formülünü uygulayacağız. Şimdi dilerseniz hepsini tek tek inceleyelim. Küpten başlayalım. Küpün hacmi A küp. Nereden geliyor? Şurası A ise burası da A. Zaten bütün boyutları A. Hacim dedik taban alanı çarpı yükseklik. Bakın küpün tabanında şurada hangi şekil var? Kare. Karenin alanı nedir? A çarpı A. Yani A kare. Yüksekliğinde ne var? Yine A var. Taban alanı çarpı yükseklik yaptık. O zaman bakın A çarpı A çarpı A ne yaptı? A küp yaptı. Benzer şekilde dikdörtgenler prizmasına bakalım. Şurası C ise burası da C. Taban alanı çarpı yükseklik yapalım. Tabandaki şekil dikdörtgen. Dikdörtgenin alanı demek A çarpı C demek bu şekle göre. Kenarlarının çarpımı A çarpı C. Taban alanı çarpı yükseklik. Yüksekliğinde de B var bakın. A, C ve B'yi çarptık. Hacim ne oldu? A, B, C oldu. Küre bu formüle uymuyor. Çünkü tabanı yok. Küreyi ezbere bileceğiz arkadaşlar. Hacim eşittir dört bölü üç pi r küp. Yalnız burada da şunu söyleyelim. Çember, daire ve kürenin çevre, alan ve hacimleri karışıyor. Şimdi arkadaşlar çember bir boyutludur. Açarsak düz bir tel. Ve bir boyutlu şeyin çevresi olur. Çevrede iki pi r. Daire iki boyutludur, yani içi doludur. İki boyutlu olduğu için alanı vardır. Alanda pi r kare. Küre üç boyutludur. üç boyutlu olduğu için hacmi vardır. Hacmi de dört bölü üç pi r küp. Bunları iyi bilmemiz gerekiyor. Bakın çember bir boyutlu. Formülde r üzeri bir var. Daire iki boyutlu formülde r üzeri iki var. Küre üç boyutlu formülde r üzeri üç var. Bunlara dikkat edersek daha da rahat ederiz. Şimdi silindirin hacmine bakalım. Taban alanı çarpı yükseklik yapacağız yine. Silindirin tabanında bakın daire var. Dairenin alanına ne demiştik biz? Pi r kare. Şeklin yüksekliğine de h demişiz. Dolayısıyla hacim ne oldu bakın? Pi r kare h oldu. Yine dik koniyi de aynı şekilde taban alanı çarpı yükseklik yapacağız ama ucu sivri olduğu için bir bölü üç ile çarpmayı unutmayacağız ya da üçe bölmeyi unutmayacağız.
Başlayalım. Taban alanı. Şeklin tabanında daire var. Dairenin alanı pi r kare çarpı yükseklik h çarpı bir de şeklin ucu sivri olduğu için üçe bölüyoruz ya da bir bölü üç ile çarpıyoruz. Bakın ne oldu? Pi r kare çarpı h bölü üç oldu formül. Piramidi de yine taban alanı çarpı yükseklik yapalım ama ucunun sivri olduğunu unutmayalım. Şeklin tabanında bakın şurada kare piramidin tabanında kare var. Karenin alanı a kare çarpı şeklin yüksekliği h çarpı ucu sivri olduğu için bir bölü üç ile çarpıyorum. Dolayısıyla hacim a kare h bölü üç oldu. Şimdi bu dediğim taban alanı çarpı yükseklik formülünü eğer unutursanız uygulayın. Bu hacim formüllerini ezbere bilirsek hız kazanmış oluruz. Sorularda da rahat ederiz. Evet, madde ve özelliklerinden üçüncüsü eylemsizlik. Eylemsizlik şu demek: bir cisme etki eden net kuvvet sıfır ise cisim ya duruyordur ya da sabit hızla hareket ediyordur. Yani hiçbir hareketinde veya durgunluğunda değişiklik yok demek. Başka bir ifadeyle bir maddeye bir kuvvet uygulanırsa o madde durgunluğunu veya hareketini korumak ister. Mesela bir araçta aracın içindeki tüm maddeler, yolcular da dahil olmak üzere hareket ediyorken araç fren yaptığında hareketini korumak isteyecek, yani öne doğru gitmek isteyecek. İşte bu eylemsizlik oluyor sevgili arkadaşlar. Veya duran bir otomobil gaza bastığında bu sefer geriye doğru gidiyoruz. Arka koltuğa doğru yaslanıyoruz. İşte burada da durgunluğumuzu korumak istiyoruz. Bu da maddelerin tamamına ait bir özelliktir. Zaten Newton'un hareket yasalarında da detaylı bir şekilde bu konuyu inceliyoruz. Maddenin ortak özelliklerinden dördüncüsü tanecikli yapı. Dolayısıyla tanecikli yapı da bu konumuzun son başlığı oldu. Maddeler, tüm maddeler tanecikli yapıdan oluşurlar. Yani atom ve moleküllerden oluşurlar. Ya da küçük maddelerse mesela atomun çekirdeği de bir maddedir. O da atom altı parçacıklardan oluşur. Proton ve nötronlardan oluşur. Benzer şekilde proton da bir maddedir. Proton da kendisini oluşturan daha küçük atom altı parçacıklar olan kuarklardan oluşur. İşte şu gördüğümüz atomun temsili bir çizimi. Şu gördüğümüzde atomların birleşmesiyle oluşan molekülün bir çizimi. Dolayısıyla tüm maddeler bu tanecikli yapılardan meydana geliyor sevgili arkadaşlar. Evet, madde ve özellikleriyle ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Çok güzel sorular var. Özellikle hacim hesaplama ile alakalı çok güzel sorular hazırladım sizin için. Mutlaka soru çözüm videosunu izleyin. Bu video ile ilgili yorumlarınızı veya kafanıza takılan soruları aşağıya yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.